Herkese merhaba. Bugün sizlerle farklı bir video paylaşacaktım ama bir parantez açıp bazı konularda bilgi vermek istedim. Çünkü kanalı takip edenlerin kafasında şu gibi soru işaretleri oluştuğunu düşünüyorum. İşte bu bir koronavirüsü var. Koronavirüsün arkasında bir takım insanlar var. Bir yandan bir askeri tatbikattan bahsediliyor. Bir yandan bir göçmenler sorunu var. Bir yandan sınırlar kapatılıyor ve bir yandan da çocuklardan bahsediliyor. Şimdi sanki bu çocuklar olayı koronavirüsle çok alakasız, bambaşka bir yerdenmiş gibi düşünülüyor. Ya da bu göçmen olayı koronavirüsle çok alakasızmış gibi. Yani kafalarda böyle bir e, soru işaretleri olduğunu hissediyorum. O yüzden de bunu anlatmak istedim. Şimdi bana burada Androchrome'la ilgili de bazı sorular geliyor. Bu konuya girer misin, detayını anlatır mısın diye. Bunun detayını anlatamam. Bunun detayına da girmem. E, bu kanalda bu tür beklentileri olanlar varsa e, artık olayın cılkı çıkmış, aşırı şiddeti olmuş e, ya da provoke konular ya da hmm, büyüklere masallar tadında şeyler e, bekleyenler varsa, böyle beklentileri olanlar varsa arkadaşlar lütfen takip etmeyin. Böyle şeyler yayınlamayacağım. Yani burası bir büyüklere masallar kanalı değil. Burada her şey belgeli, gerçek, kanıtlı. Kanıtlıysa sizinle paylaşıyorum. Ha bu kanıtların arasındaki bağlantıyı kurmak farklı bir şekilde geliştiği için sizinle bunları paylaşıyorum. Şimdi size askeri tatbikat haberini verdiği zaman size askeri tatbikat videosu yayınlayacaklar tabii ki. Ki böyle bir dönemde kalkıp da birileri sizinle tünel bulunmuş diye bir haber paylaşıyorsa bu çok önemli bir şeydir. Siz e, sizinle normal insanlarla, bunu, bunu kendim için de söylüyorum. Ama ben bu işin hem mutfağında hem bu tarafında zaman zaman olmuş bir insan olarak söylüyorum. Kamuoyuyla ne kadar bilgi paylaşılıyor? Ne kadarının paylaşıldığını zannediyorsunuz? Valla on haberden biri paylaşılıyor desem çok inanın mutlu olun. on haberden biri bile paylaşılmıyor. Belki yüz haberden biri, belki elli haberden biri kamuoyuyla paylaşılıyor. Önemli haberlerden. E neden bu? Çünkü bazı şeylerin bilinmesi kişiler için uygun değil. Ha, bunu biz ilk hafta yaşadık zaten. Burada da bir kaos yaşandı. Onunla da gir ya burası masal kanalı değil arkadaşlar. Burada bir belge olursa ben açıklayabilirim. Burada ben atayım. Yok öyle bir şey.
Yani ben niye sizi uyutayım? Niye sizi... E, arkasında gizli örgütler var. Açın bakın o gizli, o gizli örgütler eskidi ya. O gizli, yani o gizli örgütlerin bir gizemi kalmadı ki artık. Hepsini anlatayım size içini ben. O gizli örgütlerin. O kadar gizemli örgütler değil onlar artık. Onun içindeki onu yöneten insanlar o kadar gizemli insanlar değil artık. Yani bunları söylemek istemiyorum, e, yanlış anlaşılacağı için ama bu insanlarla sokakta karşı karşıya bile geliyorsunuz o gizli örgütten insanların kimileriyle. Herkes değil ama bazıları geliyor, oturuyor, yemek yiyor. Yani bunlar çok böyle ulvi insanlar değil. Ben biraz daha bu olayın nasıl gelişip neden bu iş, neden Suriye'ye ba- bağlanıyor ki artık Suriye meselesinden bıktım. Orasının artık yani orasında bir insan fabrikasına dönüşmesi konusunu alın bir tek. Oradan bir göçmen problemi alınıyor. Oradan çocuklar bir şekilde birilerine sermaye ediliyor. Ne sermayesi? Organ sermayesi. Ne sermayesi? Beden sermayesi. Ne sermayesi? Kan sermayesi. Ha, bunu böyle düşünün. Yani Suriye'den siz ne kadar haber alabiliyorsunuz? Suriye ne kadar şeffaf bir yer, ne, ne olduğunu, ne bittiğini nereden biliyorsunuz? Çin ne kadar şeffaf bir ülke. Bakın bu virüs konusunda bile ne kadar şeffaf olup olmadığı işte tartışılıyor. Bu sebepten çok ağır bedeller ödeyecek. Çin artık çocukları satmaya başlamış bir ülke. Buradan para kazanan bir ülke. Ya siz bir dolara iki dolara bütün gün bir insanı çalıştırıyorsunuz. Çocuğunuzu mu satmayacaksınız? Ha şimdi Suriye'de işte çocuğunu e, veriyor insanlar. Bu insanların başka çaresi yok, kalmamış artık. Evlerden ırak böyle bir durum. Ama bunların hepsi gözümüzün önünde e, gelişti. Kimse dünyanın çok iyi bir yer olmasını istemiyor. Çünkü para kazanamazsınız. İyilikten para kazanamazsınız. İyilikten para kazanamazsınız arkadaşlar. Doğru <laughs> söyleyin, dokuz köyden kovarlar. İyilikten de para kazanamazsınız. İşte bu ikisini aklınızda tutun. E, şimdi bazı insanların elinde çok büyük güçler var. Muazzam meblağlardan, paralardan bahsediliyor. Sizin belki ömrü boyunca kazandığınız parayı adam bir akşam yemeğine veriyor. Bakın bunu abartmıyorum. Belki dinseniz yirmi senede edindiğiniz parayı adam bir akşam yemeğinde harcıyor. Bir akşam yemeğinde havaya atıyor. Şimdi bu olaya buradan bakın. Bu böyle bir insanın ki bunun içinde bey, beynen çok yüksek insanlar olduğu gibi çok asalak da var. Bir şekilde para kazanmış. Poposuyla para kazanmış. İşte topa, topa vurmuş para kazanmış. Hiçbir e, ekstra ekstra bir şey olmamış ya da bir zengine e, kancı atıp bir yerlere gelmiş.
Zannetmeyin ki o bütün o muhteşem iş adamları da, bu iş adamları da gazete satarken, su satarken bunları birileri gözlerine kestirmişler. Amerika'dakiler için konuşuyorum. Bunlara bazı misyonlar verilmiş, görevler verilmiş ve sonradan bu adamlar bu şirketleri büyütmüşler. Yani analarından babalarından para kalmayacak da bunları yapacaklar. Kapitalizmin bu servet yani miras olayı, anne babadan çocuğa geçme olayı hem tartışmalıdır hem de doğrudur. Neden doğrudur biliyor musunuz? Bir insanın kaynağı olmadan öyle sıfırdan bir şeyleri yaratması sistemsel olarak çok kolay değil. Ha, birilerinin size mutlaka bir yerde yardım ettiği aşikar. Ha, birilerine yürü ya kulum der, birilerine birazcık oradan yardım edilir, yürür. Bir de bunun daha real, daha gerçekçi tarafı vardır. Birileri size yardım eder. Direkt yardım eder. Siz artık o insanların piyonu olursunuz. O insanların e, bu işlerle uğraşmak istemezler. Siz onların yerine bu işleri yaparsınız. Ha, o gün gazete satıyordunuz. Bugün de e, onun bu bilgilerini dağıtma ayak işini yapıyor olursunuz. İsterseniz bilmemlerinin e, başı olun, genel müdürü olun, C E O'su olun vesaire. Neyse. Şimdi bu insanların bu konuyu bu, bu sebeple bahsetmek istiyorum. Bu kimi insanlar artık e, dünyadan tatmin olmuyorlar. Anlatabiliyor muyum? Maddi olarak alabilecekleri her şeye sahipler. Senin benim gibi üç kuruşun peşine koşmuyor bu adamlar. Ben ev kiramı öder miyim ödemez miyim? Ay bu kriz geldi de ne olur? Peşinde değil bu adamlar. Hayır, olmadığı gibi artık tatmin de olmuyorlar. Ha, bir gün başka bir programda gireriz e, bunun şeyine, detayına. İşte dinler vesaire, bunlar zaten bu sebeplerle çıkmıştır. Ya da bunların e, insan için ne kadar faydalı olduğunu. Ama şimdi bunlar bu, buralardan da nasibini alamamış insanlar. Anlatabiliyor muyum? Bir ahlak, bir değeri, ahlak, ahlaki değer, değeri olmayan, etik anlayışı olmayan, bir dinsel anlayışı olmayan, sadece materyal dünyaya odaklanmış ve materyal dünyadan da bir tatmin bekleyen insan bunlar. Anlatabiliyor muyum? Ha, şimdi burasını çok iyi anlamanızı istiyorum. Çünkü bundan sonraki bütün videolar bu felsefenin, bu anlayışın üzerine kurulu devam edecek. Yani ben böyle devam edeceğim.
Bunlar çünkü benim isteğim buradaki bu fikir yapısını anlamanız. O onu yapmış, bu bunu yapmış. O, o, o zaman bir terör oluyor bu kanalda. Ben o terörü istemiyorum. Yani burada panik, o, panik olmayın. Önemli olan bu insanların nasıl bir fikir, nasıl bir yol haritası izlediğini anlarsanız korkmanıza da gerek yok. O yol haritasında e, bir şekilde ben de size anlatmak istiyorum. Bu adamların nasıl çalıştığını, mekanizmalarını. O yüzden e, bu adamın anlamanız gereken tek şeyi bu kadar işte bu koronavirüsü bilmem ne vesaire olaylarının, bu adamların çok parası var ama hayat, insanoğlu fani. Hayat bu kadar parayı harcayabileceğiniz, tüketebileceğiniz kadar uzun değil. Şimdi neden çocuk kıymetli? Çocuk büyüyor. on sekiz ile otuz beş kırk beş arasında bir zirve yapıyor. kırk beş ile altmış arası yaşam kalitesi olarak konuşuyorum. kırk beş ile altmış arası bunun bir olgunluk dönemini yaşıyor. altmış altmış beşten sonra artık aşağıya gidiyor. E zaten bunların hedef kitlesi ne? altmış beşten sonrakiler değil mi? Bizim koronavirüsün ondan sonrasını diyor çöp diyor bu adamın kafası. Ama böyle bir gerçek var ki bu adam içinde, bunları yapan kişiler içinde böyle bir gerçek var. E tamam, bu adam on sekiz yaşına kadar geldi. Hadi on sekiz yirmi yaşında yürüyor aklım dedi, bir şeyler tuttu. otuz otuz beş e, para kazanıyorsun. E, milyar dolarlar kazanıyorsun. Ama yaşam sınırlı. Sınırlı olan ne? Zaman. Yaşamın, yaşam eşittir zaman. He. Şimdi bu zaman, zaman kavramını bir kenarda tutun. E bu adamın o zaman daha fazla zamana ihtiyacı var bu yaşamın, yaşamda bir şeyler gerçekleştirebilmesi için, bu parayı tüketebilmesi için ya da kendini, e, kendi içinde var olan bir şeyleri ortaya çıkarabilmesi için daha fazla zamana ihtiyacı var. Ama biyoloji buna izin vermiyor. Şimdi o yüzden bu adamlar biyolojik yatırım yapıyor. O yüzden bu adamlar biyoloji laboratuvarı kuruyor. O yüzden bu adamlar kadın çiftliği kuruyor. O yüzden bu adamlar bebek yiyor, çocuk yiyor, androkronlara e, elli bin dolar küçücük şişelere para veriyor. Neden? Bu adamın paraya ihtiyacı yok. Bu adamın zamana ihtiyacı var. O zamanı da isterse çocuk kalbinden yesin, isterse insan kanından olsun, bu şekilde almaya çalışıyor. Bu Rockefeller olayını bilirsiniz. Adam beş tane altı tane kalp değiştirdi. Ki bu bilinen. Siz zannediyor musunuz ki Rockefeller'ın e, o değiştirdiği kalpler elli altmış yaşında insanlara aitti? Ya da ölmüş bedenlerden?
Hayır, gencecik insanların kalpleriydi onlar. Belki on beş, on sekiz, yirmi. yirmiden sonrası bile ne kadar faydalı ben bilmiyorum. Anlatabiliyor muyum? Bunu da zannetmeyin ki sadece Rockefeller yapıyor. Birçok devlet adamı yapıyor. Birçok devlet adamının kendi bu şekilde olan laboratuvarları olmasa da kendi özel hastaneleri var. Kimilerine her gün kan veriliyor. Kimilerine farklı şeyler uygulanıyor. Ve hep kan üzerinden. Çünkü kan, ki bunun artık böyle dinler tarihine gidersek, kan ve ekmek e, kişinin, insanın oluşumuna kadar gidiyor. Şimdi buralara girip eğer arzu ederseniz kanalda bunlara ben böyle devam etmek istiyorum ki olayın devamını anlayın diye. İsterseniz gireriz bu konulara ama kan çok önemli bir şey. İşte bu kan denen şey bu Çin tıbbında da, Çin felsefesinde de önemlidir. Neden? Buna kana çi enerjisi derler. Çi. Bu çi enerjisi de yaşam enerjisi. O yüzden bütün tıplarda, ister modern tıp olsun, ister Çin tıbbı olsun, ne olursa olsun insanın varoluşu kana, kana dayanır. O yüzden de hala da bazı devlet adamlarına vesairelere çok genç yaşta insanların kanları transfer ediliyor. Hem de öyle böyle değil, her gün. Şimdi e, bu androkron meselesinde de e, bunun vahşetini ben anlatmak istemiyorum arkadaşlar. İlgisi olanlar dinlesinler ama işte dediğimiz gibi bu çocuklardan elde edilen bir madde, çocukların kanından elde edilen, bu çocukların e, salgıladıkları adrenalinle e, ve epifiz bezlerinde oluşan o terör anındaki kandan yapılan bir madde. E bu ne yapıyor? İnsanları gençleştiriyor. E bütün hücreleri yeniliyor. Yani bunu e, böyle çok büyük teknolojiler olarak o o filan da demeye gerek yok. Bu Mendel'in bezelyeleri gibidir. Yani oradan bunu kanın içine ve hatta bunları şöyle söyleyeyim, artık bunlar basit teknolojiler biyolojide, şeyde, biyoteknolojide. Bunun kan plazmasını bunlar yeniliyor. E bunun haricinde işte bu organ transplantları var. E bir de bunun haricinde ruhsal olarak da zaten bu kadınların, e, çocukların, çocuk bedeninden yararlanan artık yaratıklar var.
E, yaratık diyorum ben, kusuruma bakmayın. Yaratıklar var, bu zekalar var. Şimdi e, ben konunun bu zaman kısmını aklınızda tutun dedim. Bu zaman kısmı önemli çünkü. Bundan sonraki olayların devamında bu zaman kısmını göreceksiniz. Yani bu adamların istediği şey zaman kazanmak. Bu hayatta, bu fani dünyada daha ne kadar kalırımın peşindeler. Bunun için de gözünü kırpmıyor başkasını öldürmeye. Yani onun gözünde adam seksen yaşına gelmiş ama beş yaşında bir çocuğun değeri yok. Yani düşünebiliyor musunuz? Çünkü onun o seksen yaşına gelmiş halini o beş yaşındaki çocuğun gelmesi için ühü. Ha bu da ne? Bu da ne? Şimdi kapitalizmin oturduğu bir temel var. O da e, ya bunun Türkçesini şey yapamadım da o yüzden kusuruma bakmayın. En iyi olanın kazandığı diyelim, tamam mı? Yani en iyi gen, en iyi gen devam ediyor. Yani şimdi beş yaşında bir çocuğun seksen yaşına gelmesi için bu hayatta çok badire atlatması lazım. Anlatabiliyor muyum? E bunların hepsinden de geçecek. Hayatı kazanacak. Bunları atlatacak ve o serveti elde edecek. E tabii ki büyük bir serüven. Anlatabiliyor muyum? E o, bu kapitalist, kapitalist düzenin fikri de bu. En iyi olan ayakta kalır. En iyi gen dünyada kalır. En iyi sperm e, döller. Anlatabiliyor muyum? Yani sen ne kadar iyiysen bu hayatta o kadar başarılısındır. Bunun için hiçbir kurala gerek yok. İyilikten kastım bu değil. Ne kadar güçlüysen o kadar hayatta kalırsın. Ha sen çok iyi bir insansın ama hayatta kalmayı beceremiyorsun. Dertten hastalıktan ölmüşsün otuz yaşında. O onu ilgilendirmiyor. Demek ki sen çürük yumurtasın. Sen çürük gensin. Anlatabiliyor muyum? Sen yirmi beş otuz yaşındasın. Hala da bir on milyon e, doların yoksa bu düzende başarısız bir insansın. E on milyon doları kaç kişinin var şu kanalı dinleyen? E demek ki hepimiz başarısız onların gözünde, değil mi? O da diyor ki o zaman diyor siz bu çürük yumurtalar hadi yallah gidin buradan, güçlüler kalsın. Çünkü diyor düzen bu. Ha, şimdi bu düzen denen şey de tabii ki Darwin'in. Darwin de işte bir e, bilim adamı, biyoloji üzerine işte bu evrim teorisini de gerçekleştiren kişi. O da işte bu en iyi genin dünyada kaldığından bahseden bilim adamı, bunu öne süren. En güçlü gen diyor Bu dünyada kalır. Devam eder, hayatını devam ettirir. Nasıl kaldığının hiçbir önemi yok. İstersen mutasyona uğra, istersen şekil değiştir, ister yalan söyle, ister kötülük yap. Hiçbir önemi yok. Ama iş ki kal. Yani koronavirüsü gibi. İstersen adamın akciğerine yapış, istersen koluna bacağına yapış, istersen başka yerine yapış. Hiç fark etmiyor. Önemli olan şekil de değiştirse, şekil değiştirip o kişiden daha üstün olmak. E şimdi bu koronavirüsüyle ilgili verilen mücadele de zaten bu, bu şekilde. Neden? Şimdi bu virüs bir meydana çıktı. O insanlar gafil avlandı. İşte düşük, e, zayıf olanlar hemen çürük yumurtaları, bunların deyimiyle çürük yumurtaları elemeye başladı. Şimdi aa, bakıyor virüs, bunlar işte bir şeyler kullanmaya başlıyor. C vitamini, yok O vitamini, buradan şundan bundan. Bu virüs akıllı. Yani biyoloji böyle ilerliyor arkadaşlar. Hani e, bu, bu mikroorganizmalar hemen üremeye başlıyor. Diyor ki bunları bunları aldı bu. Tamam, ben de buna göre kendimi hemen değiştireyim. Bu isterseniz bilimsel olarak açıklayın, isterseniz Yaradan'ın mucizesi deyin. Bu kendiliğinden oluşan bir olay. Yani çocuğun, bir çocuğun dünyaya gelmesi gibi. Kendiliğinden o bütün genlerin birleşmesiyle olan. Şimdi virüs de bunu gördüğü zaman insan diyor bakıyor biraz daha güçleniyor. O da kendini güçlendiriyor vesaire. Bu, bu savaş da o zaman ne zamana kadar sürüyor? İşte bu sürü bağışıklığı vesaire denmesinin olayı da. Bu virüs ne zaman karar verecek ki insanoğlu benden kuvvetli, o zaman çekiliyor. O da ne zaman çekiliyor biliyor musunuz? İşte e, bu aralarda görüyoruz işte bu SARS'tır, MERS'tir, bunlar işte çekiliyor. Onlar gibi çekiliyor, tekrardan bir atak yapıyor. Diyor ki ben bu insanın diyor nasıl e, zayıf bir noktasını nasıl yakalarım şeklinde. Çünkü o da güçleniyor. O anlamış artık o insan yapısını veya işte tutunacağı neyse o organizmayı. Ona göre kendisini güçlendirip tekrar, tekrar karşısına çıkıyor. Şimdi benim burada söyleyeceğim tek şey şu. Bundan sonra e, ki işte bundan sonra deniyor ya yeni bir dönem açılacak, yeni teknolojiler vesaire, işte bambaşka bir dünya düzeni. Asıl bu bambaşka bir dünya düzeninde aslında artık bunu bir ikinci bölüm yapmak lazım ama e, toparlamak istiyorum. Bir daha da bu konulara girmek istemiyorum çünkü. Bu yeni dünya düzeninde adamlar artık e, bizim bildiğimiz üç boyutlu bazı teknolojilerle karşımıza çıkmayacaklar. Dört boyutlu ve ayrıca zaman, e, zaman kavramıyla bizim karşımıza çıkacaklar. Biz şu ana kadar hep mekanik böyle e, bir, e, lineer şekilde, yani lineer ne bir şey bitiyor. Bir e, bu sayı doğrusu vardır. Hepimiz hatırlarız çocukluktan. İşte bir, iki, üç, dört, beş diye gider o sayı doğrusundan oklar çıkartır falan. Şimdi bir hayatın böyle bir sayı doğrusu olduğu gibi yaşadık hep biz. Ama bu artık buna bir de zaman kavramı eklenince bu sayı doğrusunun gidişatı da değişiyor. Artık onun bir sayı doğrusu, yani bir doğrusallıktan çıktığını görüyoruz. Ve adamlar artık bu teknolojiyle bunu da, yani ona farklı bir boyut, bu doğrusallık boyutunun ötesinde bir zaman boyutu ekliyorlar. He, bu zaman boyutu da zannetmeyin ki e, şimdi girdi hayatımıza. Bu bin sekiz yüzlü senelerin, işte bin sekiz yüz seksen beşlerden sonra artık hayatımıza giren, işte bu yüzden bu dönemde Tesla'lar, Tesla gibi isimler ön plana çıkıyor. Tesla, Edison, elektrik vesaire gibi, işte Edison değil tabii de hani Tesla'nın e, bazı paylaşımları ortaya çıkıyor. Bunlar bu sebepten önemli. Çünkü artık zaman kavramı ortaya çıkmış. Artık teknolojiyi farklı şekilde kullanmaya başlıyorlar ki ondan sonra zaten bu Tesla'nın vesaireden sonra Einstein'la karşılaşıyoruz ki işte bu görecelik kavramını vesaireyi getiriyorlar ve ondan sonrasında kuantum fiziğine çıkıyor. Şimdi arkadaşlar e, bunların hepsini anlatmamın sebebi dediğim gibi bu adamların artık hiçbir şeye ihtiyacı yok. Bu adamların paradan öte zamana ihtiyacı var. O yüzden de bu çocukları yemek, pişirmek, kanlarını içmek, kalplerini çıkarmak, kalplerini yemek, onlardan çıkan kanlarından yapılan ilaçları kullanmak, bunlar onlar için basit insanlar. Çünkü artık bu insanlar kendilerini dünyanın tanrısı gibi görüyorlar. Diyor ki ben ne dersem o olur. Ama e, yeryüzünde biliniyor ki bir tek Tanrı ne derse o olur. Allah ne derse o olur. Yaradan ne derse o olur. Öyle değil mi? Ama demek ki bu insanlar ben ne dersem o olur diyorsa demek ki bunlar kendilerini Yaradan'ın yerine koyuyorlar. Şimdi e, anlatacak çok şey var tabii. Yine üst üste üst üste geliyor. Burada da kaçırdığım şeyler belki vardır. Veya sizin öğrenmek istediğiniz şeyler vardır. Onları yazın. Yine ben onlarla ilgili bir video çekmeye çalışırım. Ha, bundan sonraki isteğim, ben eğer bu zaman kavramını da ekleyerek, yani bu geleceğin teknolojisi, bu adamların eklediği bu zaman kavramı, bu teknoloji ve gelecek ve, e, ve bunların sebebine bunları da artık dünyaya sunmak ve bu sistemi oturtmak amacıyla bunların işte bu virüslerin vesairelerin çıktığını birazcık e, kavrar ya da o pencereden bakmaya başlarsak bundan sonraki videoların daha e, kafalarda oturacağını düşünüyorum ya da size daha yararlı olacağını düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar, dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım ama konu çok derin. Öyle bir günde, iki günde istiyorsunuz ki hepsi bütün videoları bir kere de çekeyim ama olmuyor. Hani ben videoları bir kere de çeksem ondan sonra da herkesin kafa omlet oluyor. O yüzden bu bir süreç zaten, hiç üzülmeyin. Bunlar bizi daha çok eve tıkacaklar. O yüzden buralardayız. Hadi görüşmek üzere. Yarın ve öbürsü gün bu dediklerimi bir nebze anlatan ha, diyeceğiniz videolar olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.